Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir güne bir tarif videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kırpık börek yapıyoruz. Burada yufkalarımız var. Kırpılmış yufkalarımız. Sonra lor peynirimiz var.
Yani bunları yufkalarımız bütün şekildeydi. Biz onları doğradık.
Kırptık.
Evet, kırptık. Sonra lorumuz var.
Var. Lorumuzu maydanozlu bir şekilde karıştırdık.
Hazırladık. Burada da sosumuz var. Sosumuzun içerisinde süt var, soda var, yağ var, bir kaşık un var.
Süt ve yağ.
Bu şekilde. Şimdi videomuzda başlayalım.
Da geçelim.
Hadi bakalım böreklerimizi.
Alıp atalım. Şöyle atması nasıl olacak acaba? Ay, çok değişik şöyle.
Evet, her yerine gelecek şekilde yapacağız.
Atalım. Evet arkadaşlar, şimdi kırpık böreklerimizi döktük.
Her yerine koyduk tepsinin her yerine gelecek şekilde. Şimdi sosundan dökeceğiz biraz.
Şöyle alalım.
Evet, her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz.
Ay inşallah.
Sonra üzerine de lor peynirden dökeceğiz.
Lor peynirimizi ekliyoruz.
Sonra tekrardan devam ederiz anlatmaya.
Şimdi lorumuzu kattık. Sırada yufkalarımızı koymakta.
Evet, tekrardan yufkalarımızı koyuyoruz. Şu şekilde üzerini dolduracak şekilde.
Dolduralım Zeynep teyze.
Sonra tekrardan sosumuzu dökeceğiz. İşte bu kadar basit.
Basit.
Sonra da fırına.
Fırına. Sırada yumurta sarımızı üstüne
Tepsimize sürmek kaldı. Biz şimdi dilimledik arkadaşlar böreğimizi. Şimdi sadece yumurta sarımızı sürüp fırına koymak kaldı.
kaldı.
Çünkü bugün nereye gidiyoruz?
Denize gidiyoruz arkadaşlar kuzenlerimizle birlikte. Bugün size denize gittiğimiz anı da göstereceğiz. Hep birlikte o zaman gideriz.
Denize gittiğimizde bize düşen menüde börekti. O yüzden biz de sizlere
Börek tarifi veriyoruz.
Börek yap.
Evet arkadaşlar, şimdi böreğimiz pişiyor 180 derecede. Şu an çok güzel görünüyor. O zaman pişsin. Peynirli böreğimiz pişerken biz de o sırada, yani orası kalabalık olacağı için biz de dedik ki patatesli börekli yapalım. Şimdi patatesli böreğimizi yapmaya başlayalım. İlk önce yufkaları
aynı sosu kullandık. Patates haşlayıp soğanla birlikte kavurduk. Yufkamızı ikiye katlayıp sosumuzdan sürüp dikdörtgen kestik.
ve
Birer kaşık da patates koyduk.
şimdi
Şimdi de üçgen şekline verelim yine. Hadi bakalım.
evet.
Dünden zaten biliyordun üçgen şeklini sarmayı.
Evet, kolay üçgen şeklinde sarmak şu an bana göre. Ay, şöyle
Bir tepsi de patatesli böreğimiz olmuş olsun.
şöyle sürelim.
Evet arkadaşlar, biz çayımızı demledik. Peynirli böreğimizi yaptık. Patatesli böreğimiz de hazır. Piknik eşyalarımız hazır. Karpuz ve domatesimiz de hazır. Suyumuz da hazır. Biz o zaman denize gidelim. Ama ilk önce bir patatesli böreğimizden tadına bakalım. Mükemmel. Bayıldım. Siz de denemeyi unutmayın.